Hepinize merhabalar. Yepyeni bir Age of Civilization iki videosuyla karşınızdayım. Pek enerjik değilim. Ee, sebebini açıklayayım hemen. Dün Discord'daki olanlar biliyor. Telefonu durduk yere sıfırlandı. Uzatmayacağım, hemen kısa keseceğim. Telefonumda hiçbir veri yok. Tüm senaryolarım G G. E, Turan olsun falan, ondan neredeyse bir günümü harcadım. Videosunun çekimine, montajına, thumbnail'ine, senaryonun hazırlaması, her şeyine bir günümü harcadım neredeyse. O gitti. Dulkadiroğulları ile ilerliyorduk. O gitti. Onun dışında introm gitti. Ee, kanal fotoğrafıyla banner'ımı zor kurtardım. İşte biz de Nazi Almanyası ile yeni bir seriye başlıyoruz. Turan'ı yeniden yapacağım. Ee, fethettiğim toprakları, yani önceki serimizde fethettiğim toprakları yeniden fethedip üçüncü bölüme devam etmeye çalışacağım. Hiçbir şey değişmemiş gibi. Ee, inşallah yapabilirim. Yani bir şeyler yapmaya çalışacağız ya. Canım çok sıkkın şu sıralar. Ya bilmiyorum abi. Yani belli zaten sebebi de. E, bu arada birazcık da alerjim var. E, otobok alerjim olduğu için biraz burnum akıyor. Kusura bakmayın. Şu Lüksemburg, direkt Lüksemburg'un fethiyle başlayalım mı ya? Lüksemburg'u alalım hemen, şöyle tek atalım. Tamam. Fransızlarla hemen bir saldırmazlık yapacağım. Direkt almayacağım Fransızları. Azıcık beklesin Fransızlar. Ee, senin bağımsızlık garantisi falan yapmamışlar değil mi? Güzel. İngiltere bunların bağımsızlığını, pardon Birleşik Krallık bunların bağımsızlığını garanti ediyor olabilirdi. Yani e, aslında öyle bir şey yok ama şey için, gerçekte biliyorsunuz ki biz buradan Almanlar ile Fransızları cephe oluşturmak için Belçikalara, Belçika'ya dalıyor. Şurada biliyorsunuz gibi savunma hatları var. Tuzaklarla dolu. Belçika yolundan oluşturmak için ben de dedim ki, yani düşündüm, acaba Belçika'ya savaş açarsak aç, onların da direkt açması için bağımsızlık garanti etme gibi bir olay eklemişler midir? Eklememişler. Güzel yani, iyi iyi. Ee, şuradan ya da buradan basacağımız orduyla destekleriz orayı. Süper güç olacağız Almanlarla. Dünya fethi yapacağım. Dünya fethi yapacağım. Bu sefer World Conqueror mu diyorlardı dünya fethine? Yapacağız yani. Bak gene kısıldı parlaklık. Bunun otomatik ayarı var açık galiba bende ya. Ya da ben körüm yani. Sabah sekizde videoyu çekiyorum. Bu yüzden kör olabilirim şu an.
Evet abi, Nazi Almanyası'yla agresif oynayacağız. Agresif oynayacağız. Şey var değil mi bunun? Sömürgeleri vardı. Ne? Nasıl ya bu kadar az? He. Hmm. Nasıl yapsak daha iyi olur? Tabii ki de şu daha mantıklı yani. Şöyle yapıp Hollanda sınırını azaltalım. Daha az topraktan da alalım. Aynen. Hem de Belçika'yı şöyle çevreleriz. Ee, şunu iki bin buraya, iki bin de buraya yolla. Asimilasyonlar burada olmayacak. Ama yapacak bir şey yok. Çok şey yapmayacağım, onları önemsemeyeceğim. Abi dediğim gibi agresif oynayacağız. Elimizden gelince bir bölümde fazla fazla fetih yapacağız. Yani on sekiz yirmi dakika oluyor. Ben videolarım on bir dakika genelde. Onları normalde on sekiz on dokuz dakika yani. Onu söyleyeyim ben bir. Ee, fazla fazla askerle dalalım. Tek bir eyalete de on bin daldırmayalım. Ama altı bin falan daldıralım abi. Belli olmaz. Şuraya da bin dokuz yüz kaldı. İyi daldı galiba oraya. Yani fazla fazla orduyla dalalım abi. Nazi almayı siz. Allah ne verdiyse girmemiz lazım. Adımızın hakkını verelim. Şurada bir eyalet daha var. Oraya da dalmam gerekiyordu. Oraya şöyle yapacağız. Ee, sen şuraya gideceksin. Sen şuraya dört yüzünü git. iki yüzünü git. iki bin dört yüzünü git. Tamam. Şu tam ortadaki Utrecht'te de orduyu birleştirip dağıtalım. Evet abi. Çok güzel. Benim bildiğim kadarıyla Victorian Era e, Age of Civilization'ın sadece orijinalini satın alanlar da var. Ben bunu normalde Android Oyun Club'dan indiriyorum. Update'de indirdim ve farklı şeyler var oyunda. Yani farklı şeyler dedim, acaba Victorian Era'da var bu il, il istikrarı yerine mesela eyalet istikrarı yazıyordu. Bu güncellikten sonra adımı, adımı değişti yoksa benim indirdiğim çok eski bir sürüm müydü? Kaldı ki Android Oyun Club A P K getirdim, bir yıl güncellemiyor yani. Android Oyun Club'da bir tane oyunun mesela üç yıl önceki versiyonu var. Ve direkt onu karşınıza atıyor. Yani yenisini koymuyor adamlar. Bilmiyorum. Ee, acaba Victorian Era var mı? Bu soru aklımda şu an. Bakacağım sonra. Kayıttan sonra. Varsa ileride onun da bir serisini yaparız.
Çok güzel. Ya şunu fethettiğimizde Avusturya'ya ekstradan sadece iki seri sınır eklenecek. Ama Çekoslovakya, ay, Avusturya'yı fethettiğimizde Çekoslovakya'ya ekstradan beş sınır ekleniyor. Zaten Çekoslovakya ile sınırımız çok. Ee, çok uğraştırıyor o zaman. Aşırı uğraştırıyor derken çok fazla açık vermişiz. Buradan asker basmayalım hiç. Hareket puanı boşa gitmesin. Buraya destek yollayalım. Destek yollayınca daha az hare-, yani hareket edince daha az hareket puanı gidiyor. Asker basınca sömürüyor hareket puanını namussuz ya. Çok iyi kayıp verdi yalnız orada bize galiba. Orada bize bayağı pa-, kayıp verdirmiş olabilir derken oğlum ben buraya destek yolladım ya. Bir saniye, nereye gidiyorsun aga? Ee, şuraya sıçrayacak. Ya abi tıkladığım yere orduyu göndermiyor. Ya da ben tıklayamıyorum. Tamam. Savaş alanı aşırı karıştı yalnız. İlk defa beynim yandı oyunda. Neyse tamam, hata yapmadık. Güzel. Evet abi, agresif devam. Agresif devam. Şimdi. Dalsan abi. Arkasındaki eyaleti tıklıyorum şimdi. Hop, bir saniye. Çok erken savaş açtın İtalya. Hayır. Hayatta olmaz. Aa. Çok erken açtım, ben bu durumdayken onlara karşı savaşamam. Fransız sınırını orada dizmem gerekiyor benim daha. Olmaz reis. Kusura bakma ama olmaz. O kadar agresife gerek yok. Biz yetime vuruyoruz. Yetim abi. Bunlar yetim. Yetim. Yazık yani. Biz yetime vuruyoruz. Öyle arkası sağlam olan güçlü devletlere vurmak daha yok. Bizim sömürgelerimiz de var mı? Nazi Almanyası'nın var mıydı sömürgesi? Yoktu değil mi? Ya istemiyorum çünkü ben sömürge falan. Normalde İtalya yapacaktım. İtalya'nın sömürgesi var diye yapmadım. Afrika ile uğraşmayı hiç sevmiyorum çünkü. Ee, hiç sevmiyorum. Öyle böyle değil, hiç yani nefret ediyorum Afrika ile uğraşmaktan. Bilmiyorum, bende de böyle.
Gel bakayım sen bana katıl. Evet abi, agresivizm, agresivizmi, agresivizmi vurduk ve agresifimizi vurduk ve yüz on eyalet olduk ama bir tane bile sı-, sıralama arttıramadık. Ee, birinci Sovyetler diyebiliyorum bu modda. İkinciymiş. Düştü mü acaba yoksa hep Fransa mı birinciydi? Akıllardaki soru. Ve ikinci kim muhtemelen tahmin ediyoruz zaten. Japonya olabilir mi? Aa. Neden bu kadar takıldım bilmiyorum. Özerk bölgenin özerk olmaması da ayrı bir durum. Yani çok değişik olaylar yaşanıyor. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bu bölümlük benden bu kadar. Video like ve yorum yapmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı ve Discord'a gelmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.